Merhaba sevgili dostlar. Sokağa çıkma yasağı bugün bitti. Pazartesi bugün. Ama on dokuz Mayıs'ta da yine bir sokağa çıkma yasağı geleceği söyleniyor. En önemlisi de Ramazan bayramında sokağa çıkma yasağı olacak gibi. Çünkü neden? Biz Türk milleti olarak bayramda büyüklerin ellerini, küçüklerin gözlerinden öperiz. Kucaklaşırız. Bu da koronavirüsün yayılmasına sebep olabilir. O yüzden e, devlet büyüklerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız sanırım önümüzdeki günlerde bayramda sokağa çıkma yasağını açıklayabilir. Bence bayramda sokağa çıkma yasağı olması lazımdır. Az önceki söylediklerimden dolayı. Bayramı geçtikten sonra da zaten bu koronavirüs sürecini yavaş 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 bitirme noktasına geliriz diye düşünüyorum. Çünkü normalleşmeye doğru gittiğini görüyoruz. Evet, gerçekten hükümet önemli tedbirler aldı ve uygulandı. Vatandaşımızın da sabırlı olmasından dolayı güzel bir yol aldık. Bakın görüyorsunuz, bazı ülkeler bu koronavirüsten dolayı tamamen patlamış duruma geldiler. İnşallah bayramdan sonra da bu koronavirüsü atlatırız ve rahata erer, ereriz diye düşünüyorum. Evet, bazı kurumlardan, işte cemaatlerden mesaj geliyor. Kurbanınızı bize bağışlayın diye. İnanın çok bağışladık zamanında ama şimdi güvenimiz kalmadı. Daha doğrusu biz kurbanımızı size bağışlayacağız da siz kime bağışlayacaksınız? Topladığınız binlerce kurbanı. Herkes kendine bir çeki düzen versin. Kurumlar, siyasetçiler, yöneticiler, başkanlar, sokaktaki adam, ben bile, herkes kendine bir çeki düzen vermesi gerekir. Artık kimseye inanacak, güvenecek durumda değiliz. Millet olarak da değiliz. O yüzden kusura bakmayın. Kendinizi çekip değiştirdiğinizi görürsek kurbanda size kurbanlarımızı bağışlayabiliriz. Gelelim Kızılay'a. Kan stoklarının sıkıntıya düştüğü söyleniyor. Daha ben on gün önce bir vatandaşa kan lazımmış. Sıfır eksik kan grubum. Aradılar, kan verdim.
Şimdi Kızılay'a kan veriyoruz. Vereceğiz, vermeliyiz de. Ama Kızılay yöneticileri de kendilerine çeki düzen vermesi gerekir. Detaylara girmiyorum. Kızılay bizim Kızılay'ımız. Türk Kızılay'ı. Türk kelimesini biraz daha küçük yazın ki kimse görmesin. Aman Türk kelimesinden öyle bir korkuyoruz ki biraz daha küçültün böyle böyle. Küçültün kimse görmesin. Tamam, Türk Kızılay'ı ya. Millet haç, haç Kızılay'ı diye haç daha büyük yazılıyor haçları. Ama biz Türk kelimesinde nedense hala gocunanlar var. Hala küçücük bir şey yazılıyor. Biraz büyütün bakalım Türk kelimesini. Hey Kızılay yöneticileri! Türk kelimesini büyütün bakalım. Bakın o zaman insanlar nasıl koşarak gelip kan verecek. Önce hatayı kendinizde arayacaksınız. Hatayı hiç kim, herkes maşallah dört dörtlük. Maşallah. Kimse hatayı kendinde aramıyor. Hemen suçla. Herkes kendini düzeltiyor. Zaman kendini düzeltme zamanı. Kimse kusura bakmasın kardeşim. Ben doğruları söylemek zorundayım. Allah beni yaratmış. Niye yaratmış? Akşama kadar gezsin, yesin, içsin, dolaşsın diye mi? Bir işe faydalı olmak için, bir insana faydalı olmak için yaratıldık biz. Allah'a kulluk etmek için yaratıldık. O yüzden herkes kendine çeki düzen veriyor. Evet, üç Mayıs Türkçülük Günü'nde Marmaris C H P İlçe Başkanı Zekican Balcı Türkçülük Günü'nü kutladı. Tebrik ediyorum. İnşallah bu Zekican Balcı'nın başlattığı bu güzel mesaj Ankara'dakilere de ulaşır. Ankara'lar, Ankara'dakiler de artık Türk düşmanlarıyla itibatını keser. Bilmiyorum Zekican Balcı acaba bunu bilerek mi yayınladı? Acaba bilmeyerek mi yayınladı? Bilemiyoruz ama güzel olmuş. Biz Türk milliyetçilerini onurlandırmıştır bu yaklaşımı. Zekican Balcı düzgün bir arkadaşımızdır. Ama Ankara'dakiler de C H P yöneticileri de kendilerine çeki düzen vermelidirler. Muhalefetlik kötülemekle muhalefetlik yapılmaz. Şimdi ben Marmaris Belediyesi ile elli tane şey bulurum eleştirmek istesem.
Gözünün üstünde kaş var derim. Kaşının altında göz var derim. Gazeteciyiz ya, buluruz. Mesele daha iyi güzel ülkeyi daha iyiye götürebilmektir kardeşim. Tabii ki olumlu eleştirileriniz olacak. Eleştirin. Ama çıkıp da muhalefetlik yapmak için de eleştiri yapmayın. Yani insanlar da size görüyorlar, ona göre değerlendirip ona göre oy veriyorlar. İnşallah C H P de bundan bir kendine üzerine düşeni alır. Bu ülkenin durumu, dünyanın durumu hep beraber kardeşçe kucaklaşıp daha uzun yıllara ülkemizi götürürüz. Hepimiz bu millet mutlu yaşasın abi. Yani insan doğuyor, doğar doğmaz çile başlıyor ya. Çileli yaşıyoruz. Yokluk, bilmem ne, bir kısım milyarlarla boğuşuyor. Bir kısım sıkıntı içinde evine ekmek götüremeyen insanlar var. Yani iyi şey yapmak lazım, araştırmak lazım. Gerçekten muhtaç olan insanları bulup yardım etmek lazım. Yani ben bazen espri yapıyorum AK Partililere. Ya diyorum siz partinize üye olanların T C'sini bankalara verdiniz de kredi onlara mı çıkıyor diyorum. Yani arada sırada <laughs> bizi de düşünün ya. Ya. Bize de gelsin biraz kredi gelsin, bilmem ne gelsin. Bu yani sıkıntılar, herkesin sıkıntısı var. Bak yağmur yağıyor Marmaris'te. İş yok. Turizm bölgesi burası. Daha önceki videolarımda dedim bak Marmaris turizm bölgesi, Antalya turizm bölgesi, turizmde çalışanlar ne olacak dedim. Onlara hükümet ne yaptı? Gerekli teşvikleri çıkardı. Ne güzel. Bak ne güzel iş. Birileri bunu söyleyecek tabi. Söyleyeni kötülemeyin. Söyleyeni linç etmeyin. Söyleyeni vatan haini demeyin. AK Parti'nin içindeki insanlar da doğruları söylesin. Söyleyin abi, bir şey olmaz. Belki yukarıdakiler o an yanlış karar vermiş olabilir. Doğruya doğru deyin ya. Ölümlü dünyadayız, ölümlü. Ölümlü dünyadayız. Körü körüne siyaset yapmayın. Körü körüne siyaset yapma devri bitti kardeşim, bitti. Hangi çağda yaşıyoruz? Teknoloji var. Bir de Milliyetçi Hareket Partili arkadaşlarıma sesleniyorum, ülkücü kardeşlerimize. Bak Devlet Bey grup toplantısında konuşuyor. dört bin izleme yok. Ondan sonra takip tweetleri paylaşın.
Şey yapın. Ne yapıyorsunuz siz ya? Dedikodudan vazgeçin. İş yapın sosyal medyada. Sosyal medyayı siz de kullanın. Siz, sosyal medyayı Amerika'da, Amerika'dakiler kullanıyor oradan beri. Siz ne yapıyorsunuz? Ahmet onu yapmış, Mehmet bunu yapmış. Bırakın bu işleri kardeşim. Kendinize dönün. Sosyal medyayı düzgün olarak kullanın. Devlet Bey'in yaptığı açıklamaları paylaşın. Neden korkuyorsunuz? Hadi bakayım, toparlanma dönemine girdik. Hep beraber toparlanıyoruz. Bu virüsü de ülkemizden atıyoruz. Daha rahat, daha huzurlu bir şekilde yaşıyoruz. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Beni fazla kızdırmayın.